VTR Spor YouTube kanalından hepinize merhabalar. Spor Toto 48. Hafta bülteniyle ben Orçun Akten karşınızdayım. Bu hafta Canberk maalesef özel nedenlerden dolayı aramızda yok ama önümüzdeki hafta canlı yayınlarımız yine Canberk'le birlikte devam edecek. Bu hafta VTR olarak diyebiliriz. Yani video kayıt olarak karşınızdayız. 48. haftayı ben tek başıma yorumlayacağım ama videomuzun sonunda Canberk'in bana ulaştırdığı 256 TL tutarındaki kuponunu da sizlerle paylaşacağım. Benim yaptığım kupon da 384 TL. Canberk'in yaptığı kupon da 256 TL. İki kupon paylaşacağız sizlerle. Aslında konuştuğumuz gibi bu haftalarda bu tutarlara dahi çıkmanıza gerek yok ama biz burada yorum yaptığımız için belli bir tutara çıkmak zorunda kalıyoruz. Çünkü bazı maçlarda çifte vermemiz gerekiyor. Mesela ben bu haftalarda hani kuponlarımı kendim bile küçültmeye çalışıyorum. Çok fazla tutar harcamamaya çalışıyorum. Çünkü çok zor haftalar. Geçtiğimiz hafta gördük. Bizim adımıza, kanalımız adına kötü bir haftaydı. Oldukça çok fazla sürpriz çıktı. 14-15 ikisi birlikte devretti. Yani çok zor bir haftaydı gerçekten. Biz de nasibimizi aldık. Kötü bir hafta geçirdik. Umarım bu hafta sizlere daha fazla faydalı oluruz diye düşünüyorum. Dilerseniz yavaş yavaş 48. haftanın bültenine geçelim. Patronato Arsenal Sarandi karşılaşması ilk karşılaşmamız. Arjantin Ligi'nin ne kadar zorlu olduğunu ve çifte şanslarımızı burada bol bol bize harcattığını görüyoruz. Birçok karşılaşma denk takımlar arasında oynanıyor. Ve bu da gerçekten bizim tahmin yapmamızı, tahmin yürütmemizi oldukça zorlu hale getiriyor. Fakat ben açıkçası burada çifte şans harcamamızı çok da gereksiz görmüyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız işte daha hani bültenin başında birçok çifte kullanıyoruz. Ondan sonraki maçlarda hani başta bilsek bile sonraki maçlarda sıkıntılar yaşıyoruz diye geri dönüşler yapıyor ama Arjantin Ligi öyle bir lig ki her sonucu açık. Yani tam Norveç'te öyle mesela. İsveç'te öyle zaten ama yine Norveç'te, İsveç'te biraz daha bazı takımlar bazı maçlarda öne çıkabiliyor. Arjantin Ligi'nde bu kesinlikle böyle değil. O yüzden ben bu liglerde biraz daha çifte harcıyorum. Yine bu hafta da öyle oldu. İlk 6 karşılaşmamız çifteli ve ondan sonraki karşılaşmalar daha tek ağırlıklı. Ben burada Patronato Arsenal Sarandi karşılaşmasına baktığım zaman daha da aldığı sonuçlara bakarsak denk bir takım. Aldığı sonuçlardan biraz dışına çıkabilirsek aslında iki burada beraberliğin ağırlıkta olduğu takımı görüyoruz. Hani Patronato'da oynadığı maçların 3'te 1'ini beraberlikle bitirmiş. Arsenal Sarandi zaten neredeyse tamamını berabere bitirdi. Beraberliği çok kolay ellerinde tutabilen iki takım karşı karşıya gelecek ama bunun dışında şimdi Arsenal Sarandi'nin oynadığı oyun haftalar geçtikçe ileriye gitmedi, geriye gitti ki son haftada hani galibiyet kazandı, son haftayı dışında tutuyorum bunun ama aldığı beraberliklerde bazı, özellikle son haftalardaki bazı beraberlikleri biraz şansların da yanında olmasıyla aldıkları beraberliklerdi. Ben Patronato'yu oyun olarak Arsenal Sarandi'nin bir adım önünde görüyorum. Son haftalarda onlar da fena bir grafik çizmiyorlar. Hem skor olarak hem de oyun olarak Arsenal Sarandi'ye göre baktığımız zaman özellikle Arjantin basında Patronato'nun son haftalardaki oyununun daha göz önünde, daha hoş bulunduğu yorumları da yapılıyor. İzlediğimiz özetler ve maç detayları da bizlere bunu gösteriyor. Ben o yüzden Patronato'nun bu karşılaşmadan yenilmeden ayrılacağını düşünüyorum. 1-0 çifte şansın bu karşılaşma için ideal bir sonuç olduğunu düşünüyorum. San Lorenzo Boca Juniors karşılaşmasına gelecek olursak. Bu hafta bu karşılaşmanın Boca Juniors açısından önemi büyük. Çünkü Boca Juniors o kadar epik bir karşılaşma oynadı ki hafta içerisinde. Yani Vitor Pereira'nın çalıştırdığı Corinthians'la Libertadores Kupası'nda karşılaştılar. Ve aslında turun da favorisiydi Boca Juniors baktığımız zaman. İlk karşılaşmayı deplasmanda 0-0 bitirdiler. Evlerinde müthiş bir oyun oynadılar. Ben de maçı izleme fırsatı buldum. Müthiş baskı kurdular. Şut, yani ne ararsanız gol pozisyonu, kaçanlar, maç içinde kaçan penaltılar. Zaten o penaltının durumu da bambaşka. Benedetto maçın içerisinde penaltıyı kaçırdı. Maç 0-0 bitti, yeni uzatmalara gitti. Onun arkasından penaltılarda yine Benedetto penaltıyı kaçırdı ve Corinthians'ın bir üst tura çıkmasına neden oldu. Son 16 turunu geçip çeyrek finale adını yazdırdı Corinthians'a ve şöyle söylentiler var. Doğruluk payı nedir bilemiyorum ama Corinthians kulüp üyesi olduğu söylentileri de var Benedetto'nun. Tabii ki futbolda böyle şeyler olabilir. Bu onun hani kötü anlamda bir performans sergilemeye çalıştığı anlamına gelmez. Ama tabii ki böyle bir şey varsa da Boca Juniors taraftarı gerçekten sıkıntıya sokabilir baktığımız zaman Benedetto'yu. O yüzden bu epik karşılaşma benim de tahminimi etkiledi aslında. Ben Boca Juniors'un turu atlayacağı ve biraz da rehavet içerisine girebileceğini düşünüyordum. Buradan bir beraberlik ya da San Lorenzo galibiyetinin çıkabilme ihtimali olduğunu düşünüyordum. Ama baktığımız zaman geldiğimiz nokta beni bir acaba dedirtti. Ben o yüzden bu karşılaşmada her sonucun çıkabileceğini düşünüyorum. Maçı kapattım. Boca Juniors'un nasıl bir tepki vereceğini çok kestiremiyorum. Hani kazanmak isteyeceklerdir mutlaka ki bu mağlubiyetten sonra ama kontrollü bir baskı mı oluşturacaklar, kontrolsüz bir baskı mı? Bunu çok kestirmek mümkün değil. Taraftarın bakış açısı nasıl olacak, oyuncuların psikolojisi nasıl olacak? Bunları bilemediğimiz için bu parametreler de önemli parametreler olduğu için ben maçı kapattım. Her sonuç bize kazandıracak bu karşılaşmada.
Üçüncü karşılaşmamız Bragantino Avaí karşılaşması. Burada tabii ki Brezilya Ligi'ne bir dönüş yapıyoruz. Brezilya Ligi yine baktığımız zaman Arjantin gibi sonuçların kestirilmesinin güç, tahmin edilmesi güç karşılaşmaları olduğu gözümüze hemen çarpıyor. Avaí ve Bragantino da yine Arjantin Ligi'nde olduğu gibi iki denk takım sayılır. Ve Spor Toto tabii ki böyle karşılaşmaları özellikle seçiyor ki tahmin edilmesini daha da güçleştirmek adına. Burada Bragantino Avai'ye göre puan sıralamasında bir tık daha altta olsa bile benim oyun olarak daha fazla beğendiğim takımlar arasında yer alıyor. Avai'yi evlerinde mağlup edebilecek bir takım. Çünkü Bragantino özellikle son haftalarda gol yollarında yaşadığı sıkıntıyı aştı ve iyi gol pozisyonları üretip bunları da belli başlı maçlarda iyi derecede sonuçlandırıyor. Avaí zaten çok fazla gol sorunu yaşayan bir takım değildi ama onlar da yine kalesini gole kapatmakta sıkıntı yaşadığı için ben Bragantino'nun bu karşılaşmada 2 gol bulmasını bekliyorum. Maçı 2 gol bularak kazanabilirler. Zaten biri yanıma aldım ama 2-2 gibi bir sonuç da beni çok şaşırtmayacağı için ben 1-0 çifte şans dedim burada. Bragantino'nun kaybetmesini hiçbir şekilde beklemiyorum. Bu hafta güvendiğim tercihlerden bir tanesi Bragantino kaybetmez diyorum ve diğer karşılaşmamıza dilerseniz geçelim. Burada tabii diğer karşılaşmaya baktığımız zaman yine Brezilya Ligi'nden Fluminense ile Ceará karşılaşması. Bu karşılaşmada yine Fluminense'nin aslında bana göre bir adım daha önde olduğu, ancak Ceará'ya baktığımız zaman da her zaman her yerde sürprize çok açık, sürpriz yaratabilecek, o ummadık alanlarda ummadık şekilde goller bulabilecek takım olduğunu göz önünde bulunduruyoruz. Birkaç haftadır hep bu konularda uyarıyorum ve uzun süredir de mağlup olmuyorlar. Haklı çıkıyoruz. Birçok kişinin Ceará'nın mağlup olacağını düşündüğü deplasman karşılaşmaları dahi biz burada kazanarak yolumuza devam ettik. Ben yine öyle bir karşılaşma olabilir diyorum. Tabii ki bu sefer karşımızda Fluminense gibi ligin güçlü ekiplerinden, şampiyonluk adaylarından normalde kağıt üstünde bir tanesiyle mücadeleye çıkıyor ki Fluminense aslında fena bir grafik çizmiyor son haftalarda. Ligin başında çok iyi değillerdi ama son haftalarda hiç de fena olmayan bir grafikleri var. Üst üste kazanıyorlar karşılaşmalarını. Bu nedenle Fluminense galibiyeti zaten bu maçın doğal sonucu. Biri mutlaka yanınıza alın. Ancak ben yine Ceará'nın bir sihir yaratıp yakaladığı ender pozisyonları gole çevirebilme ihtimaline karşı 1-0 çifte şans dedim. Yine haftanın güvendiğim tercihlerinden bir tanesi diyebilirim. Diğer karşılaşmamız Goiás Paranaense karşılaşması. O da oldukça zor bir karşılaşma gibi gözüküyor ama Fluminense ve Bragantino karşılaşmana bakarsak nispeten benim gözüme daha kolay geldi. Bunun aslında puan durumundan ziyade Goiás'ın içeride oynadığı futbolun bir noktada tıkanıyor olması var. Şimdi Goiás'la Paranaense arasındaki oynanan karşılaşmalara bakarsanız Hep ev sahipleri maçı kazanıyor. Sadece son karşılaşmada Paranaense Goiás'ı deplasmanda mağlup etmeyi başardı 2020 yılında. Aslında ev sahiplerinin genelde favori olduğu, daha doğrusu maçları kazandığı bir fikstür var iki takımın arasında. Ancak ben bu karşılaşmada ev sahibi tarafına değil deplasman tarafına güveniyorum. Çünkü Paranaense gerçekten Brezilya Ligi'nde şu an Palmeiras'la birlikte ligin bir tık üstünde oynayan takımlar. Yani Corinthians da burada yukarılarda işte Fluminense de var, oraları zorluyor ama Atletico Paranaense bu takımların biraz daha üstünde bir performans sergiliyor. O yüzden ben açıkçası burada Libertadores Kupası'nda Libertad'ı da elemeyi başarıp morali de yüksek olan Atletico Paranaense'nin bu maçtan galibiyetle ayrılmasını bekliyorum. Ama yine de Goiás dediğimiz gibi hafta içerisinde Libertadores'te oynadı Paranaense. Karşılaşmada bir yorgunluk emaresi de gösterebilir. Goiás acaba bir puan alabilir mi düşüncesiyle burada da 0-2 çifte şansı öneriyorum. Yani buraları kaybetmeden geçmek istiyorum. Çünkü Brezilya'da ve Arjantin'de kaybetmediğimiz zaman Norveç ve İsveç'te şansımız yüksek olabilir diye düşünüyorum. Bu karşılaşmayı 0-2 çifte şans diyerek geçiyorum. Diğer bir karşılaşmamıza bakacak olursak Brezilya Ligi'ndeki son karşılaşmamız Coritiba Juventude karşılaşması. Bu karşılaşma yine iki sonuç olarak olmasa da oyun olarak birbirinden çok kopuk olmayan, işte baktığımız zaman burada Coritiba da son haftalarda kötü sonuçlar almışken bir anda Fortaleza'yı yendi. Fortaleza zaten ligin en zayıf takımı. Hani çok da bu şaşırtmasın kendi evinde Fortaleza'yı yenmesi. Diğer taraftan baktığımız zaman Juventude galibiyeti unuttu zaten. Hani iki tane çok kötü giden takım karşı karşıya geliyor. Yani baktığımız zaman puan durumuna bakarsanız sadece bu iki takımı Corinthians biraz daha iyi durumda diye görebilirsiniz ama aslında Coritiba iş öyle değil. İki takım da performans olarak kötüler. Ama Juventude bana kalırsa takım olarak da Coritiba'nın altında bir takım. Coritiba Juventude'den puan olarak da son haftalarda her ne kadar takımın da kötü gidişatı olsa da oyun olarak da Coritiba Juventude'den bir tık daha önde bence. Bu nedenle ben burada da 1-0 çifte şansı kullandım. Coritiba'nın mağlup olma ihtimalini çok beklemiyorum açıkçası. Çok güvendiğim bir tercih mi değil. Yani burada maçı da kapatabilirsiniz ama ben 1-0 diyerek Coritiba'nın mağlup olmayacağını düşünerek Brezilya Ligi'ni de noktalamış oluyorum. Diğer bir karşılaşmamız artık Finlandiya Ligi'ne geçiyoruz. Finlandiya Ligi de Avrupa'nın en zor liglerinden bir tanesi. Burada HIFK ve Haka karşılaşmasını ilk sıraya koymuş tabii ki de Spor Toto. Yine zor bir karşılaşmayla bizleri karşı karşıya bırakmış. Aslında HIFK Lig'in sonuncusu. Zor karşılaşma dememin sebebi Haka çok fazla güven vermiyor. Tamam son haftalarda işte son 3 haftada 5 puan topladı ama ondan öncesi tam bir kara delik. Üst üste aldığı mağlubiyetler hiç beklenmedik mağlubiyetler. Acaba mı bu sene Haka Ligin alt sıralarında mı yer alacak dedirtiyorken bir anda son haftalarda üst üste galibiyetler veya puanlar alabildi ama baktığımız zaman hala çok fazla güven veren oyunları yok. Aldıkları puanlar hep böyle 2-2, 3-2 falan, hani zorlu karşılaşmaların içinden bir şekilde çıkmayı başardılar. İFK'e gelecek olursak İFK zaten ligin dibine demir atmış. Üstünde en yakın rakibiyle bile daha şimdiden puan farkını açtırmış bir takım. Bu yüzden açıkçası HIFK'in işi zor gibi gözüküyor. Biz burada tabii ki de Haka'ya güvendik. Ben bu karşılaşma için bir çifte şans kullanmak istemedim. Haka dediğimiz gibi oyun olarak bana güven vermese de, Haka'nın bazı maçlarını takip etmeye çalıştım son haftalarda. Çok fazla güven vermese de HIFK'e oranla burada çifte şans kullanmaya değmeyecek bir takım olarak görüyorum. Direkt Haka'nın maçı kazanabilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüğüm için maç sonucu 2 diyorum. Diğer bir karşılaşmamıza gelecek olursak burada Vasan ve Meryem karşılaşması. Finlandiya Ligi'nde yine baktığımız zaman sonucunu tahmin etmemizin zor bir karşılaşma olabileceği gözüküyor. Evet, ev sahibi biraz daha favori gibi gözüküyor burada ama deplasman takımı Mariehamn de son haftalarda açıkçası fena sonuçlar almadı. Son iki haftada mağlup olmuyor ve bir anda bu HIFK'le aynı pozisyondayken kendini yukarıya atmayı başardı. Acaba bunu devam ettirebilecek mi? Daha yukarılara tırmanabilecek mi? Bu bir soru işareti tabii ki. Ev sahibi baktığımız zaman onlar da son haftalarda aslında çok kötü değiller. Oyun olarak kötü değiller. Sonuç olarak da kötü değiller. Ligde özellikle ama şöyle şunu belirtmek isterim. Deplasmanda bu takım daha iyi bir oyun sergiliyor. İçeride baktığımız zaman hani ligin en zayıf takımlarının başında geliyorlar. İçeride yanılmıyorsam sadece bir puanları var. Şu anda hani aynı zamanda tek başıma yayın yaptığım için çok fazla bunları kontrol etme, canlı yayında hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Çok fazla tekrar kontrol etme şansım olmuyor ama hatırladığım kadarıyla evlerinde bir puanları falan var. Oldukça kötü bir ev grafikleri var ama burada ev grafiğini düzeltecek bir takım varsa rakip olarak Mariehamn de bunlardan bir tanesi. Yani ligin en zayıf takımlarından bir tanesi. Sonuç olarak biraz daha son haftalarda toparlanmış gözükse de burada açıkçası deplasman takımının ne kadar diş geçirebileceği evinde kötü olan ev sahibine karşı yine bir soru işareti. Ben burada 1 diyorum maç sonucu ama 1-2 çifte şansı da öneriyorum. Yani burada maç berabere bitmez. Eğer ki VPS evinde kötü bir gününde olursa yine maç berabere bitmez. Mariehamn bu maçı kazanır diye düşünüyorum. 1-2 çifte şans bence bu maçın en ideal tercihi diye düşünüyorum. Kuponlarınızda 1-2 olarak yer vermenizi ben size öneriyorum. Onun dışında yine Finlandiya Ligi'nde çok zorlu karşılaşmalarla devam ederken İsveç Ligi'ne geçiyoruz. Artık Finlandiya Ligi bana göre İsveç ve Norveç'ten bir tık daha zor geliyor. Çünkü yani özellikle takım bütçeleri o kadar denk genel anlamda. Hani bir iki takım burada sıyrılıyor. Onların dışında takım bütçeleri denk olduğu için oyuncu yapıları, oynayış tarzları genelde denk olduğu için çok zor karşılaşmalar göz önüne geliyor. Bu yüzden açıkçası ben İsveç Ligi ile Norveç Ligi'ni Finlandiya Ligi'ne göre tercih ederim diye söyleyebilirim. Mjällby ile Häcken karşılaşacak. Häcken daha önce de konuştuğumuz gibi benim bu lig için şampiyonluk favorilerimden bir tanesi. Ve öyle de oynuyorlar. Son haftalarda biraz takılsalar da, iki haftadır berabere kalıyor olsalar da benim hala şampiyonluk favorilerimin başlarında geliyor Häcken. Oynadıkları takım Mjällby. Mjällby de son haftalarda fena bir grafik çizmiyor. Häcken acaba hani burada takılır mı? Bir soru işareti. Takılma ihtimali de var. O yüzden ben burada 0-2 çifte şansı tercih ettim. Çünkü Mjällby evinde hani böyle çok beklenmedik anlarda çelme takabilen bir takım. Zaten hiç mağlup olmadılar bu sezon. Häcken de deplasmanda en başarılı bir takım. O da deplasmanda hiç mağlup olmadı. Burada bir beraberlik çıkma ihtimalini görüyorum. Önceliğim Häcken galibiyeti ama 0-2 çifte şans yine bu karşılaşma için bence ideal bir tercih diye düşünüyorum. Diğer bir İsveç'teki karşılaşmamıza gelecek olursak Kalmar'la Sirius karşılaşıyor. Kalmar ve Sirius iki birbirine denk takım aslında. Kalmar Avrupa'da çok büyük favori olarak açılmış bana göre oran olarak. Neden bu kadar favori açıldığını ben çok anlam veremedim. Hani tamam puan olarak hani Sirius'un bir adım önünde olabilirler ama sadece bir adım önündeler. Hani bu kadar favori ben Kalmar'ı görmüyorum Sirius karşısında. Maçı kazanma noktasında şunu söylemek istiyorum. Hani yanlış anlaşılmasın. Ben de Kalmar'ın kazanması, yani kazanacağını düşünüyorum. Ama Sirius'a karşı 1.40 yanılmıyorsam oranlar vardı Avrupa'da da Türkiye'de de. Hani bu oranlardan favorimi çok emin değilim. Ben bu karşılaşmaya 1 diyorum bütçem dahilinde ama yine sizlere 1-2 çifte şans olarak önerebilirim. Kuponlarınızda eğer bu maç için ayırabileceğiniz fazladan bir çifte şans bütçesi varsa bu maçı da 1-2 çifte şans olarak değerlendirmenizi öneririm diyerek İsveç Ligi'ni noktalıyoruz ve Norveç Ligi'ne geçiyoruz. Norveç Ligi benim İsveç Ligi'ne göre de yine tercih edeceğim bir lig. Yani bu aslında o verilen Arjantin, Brezilya, İsveç, Finlandiya ve Norveç ligleri arasında en yakın olduğum liglerden bir tanesi Norveç. Hatta birincisi Norveç. Burada benim takımım var bildiğiniz gibi Bodo Glimt. Yani Bodo Glimt son haftalarda bizi biraz hüsrana uğratıyor.
Bana aslında burada bir galibiyet borçları var. Geçtiğimiz hafta çok inanılmaz bir mağlubiyet aldılar. Tam acaba beraberlik kaldılar, zaman olsa bir gol daha olur mu derken bir gol yediler üstüne falan. Hani çok inanılmaz bir karşılaşma, çok epik bir karşılaşma oynadılar. O yüzden hani baktığımız zaman bu karşılaşmada Bodo Glimt'in bana bir galibiyet borcu olduğunu düşünüyorum. Çok zor bir maç oynayacaklar. Sarpsborg ligin formda ekiplerinden bir tanesi ama Bodo Glimt bana artık borcunu ödemeli. Bu yüzden maç sonucu 1 diyorum. Diğer bir karşılaşmamız Strømsgodset'le Odds arasında. Geçtiğimiz hafta Bodo Glimt'i yenen Odds Strømsgodset deplasmanına gidiyor. Strømsgodset benim bu sezon en beğendiğim takımlardan bir tanesi Norveç'te. Hani oynadıkları oyun gerçekten keyif veren bir oyun. Maçlarını izlerseniz, denk gelirseniz hani bahis almamış olsanız bile gerçekten maçlarından büyük zevk alabileceğiniz takımlardan bir tanesi. Ben maçın favorisini ev sahibi olarak görüyorum ama Odds'un geçen hafta yaptıkları ortada. Son haftalarda gösterdikleri performans da ortada olunca 1-2 çifte şansı bu maçın en ideal tercihi olarak görüyorum. Çünkü Strømsgodset kolay gol yiyebilen bir takım. Atamadıkları zaman biraz sıkıntı yaşayan bir takım açıkçası kalesinde. Odds da bunları ligin en iyi değerlendiren takımlarından bir tanesi. Az gol atıyorlar ama değerli goller atıyorlar. Böyle bir karşılaşma olabilir. Yani maç alt biterse ve bir taraf kazanacak olursa bence Odds daha yakın ama gollü bir karşılaşmada Strømsgodset galibiyete yakın. O yüzden ben 1-2 çifte şans diyorum bu karşılaşma için. 0-0'ın dışında beraberliğin çok ihtimal olduğunu düşünmüyorum. Ancak iki takım da dağlara taşlara bir maç oynarsa o zaman 0 çıkma ihtimali burada var. Lillestrøm Viking karşılaşmasına geçelim dilerseniz. Lillestrøm Viking karşılaşması ligin zirvesini ilgilendiriyor. Lillestrøm ligin en formlu takımlarından bir tanesi. Mağlup olmuştu bir önceki hafta, ondan sonra geçen hafta da geriye düştüler. Acaba hani Lillestrøm hikayesi geriye düşmesine mi neden olacak? Molde'nin arkasına mı düşürecek derken maçı çevirmeyi bildiler. Viking'de çok kötü gidişatı vardı. Lige hiç başladığı gibi gidemeyen bir Viking var. Onlar da geçtiğimiz hafta Rosenborg'la evlerinde berabere kaldılar. Açıkçası Lillestrøm Viking, hani burada Viking'in bir sürpriz yapabileceğini ben düşünüyorum. Lillestrøm'e biri verdim evinde sonuçta. Ligin lideri son haftalarda sallanıyor. Bazen yıkıldı, bazen yıkılmadı. Yine bir şekilde Viking'e karşı gol bulabilir. Çünkü Viking formsuz. Hani şöyle söyleyeyim, Lillestrøm'e karşı biraz daha formda bir Odds olsaydı, Hamkam olsaydı biraz daha böyle bir direkt 2 bile diyebilirdim. Ama ben burada Lillestrøm'ün karşısında da Viking'in de çok formda olmadığını göz önüne alarak 1-2 çifte şans diyorum. İki takımdan birinin kazanmasını bekliyorum. Lillestrøm'ü bir adım daha önde görmekle birlikte. Sondan bir önceki karşılaşmamız Molde karşılaşması. Molde evinde Tromsø'yü ağırlıyor. Molde iyi bir form grafiği yakalamasına rağmen son haftalarda üst üste puanlar kaybediyor. En son evinde Jerv'le berabere kaldı. Gerçekten hani çok saçma bir <laughs> puan kaybıydı baktığımız zaman. Kaç kere daha olur?
Yani işte bazen böyle maçlar oynanıyor. Böyle maçlar size para kaybettiriyor. Yani 30'a yakın çekilen şut ama sonuç olarak herhangi bir gol ya da rakibinizden daha fazla gol en azından bulamıyorsunuz ve bu da size puan kaybı olarak dönüyor. Size güvenen bahisçilere de para kaybı olarak dönüyor. Bu yüzden açıkçası Molde kötü bir gün geçirdi o gün ama ben bunun tekrarlanacağını düşünmüyorum. Zaten 2 haftadır puan kaybediyorlar. Üçüncü kez bu olmaz diye düşünüyorum ve Tromsø karşısında Molde'yi favori olarak görüyorum. Maç sonucu 1 diyorum. Bence maçı kazanacak takım Molde. Son karşılaşmamız Rosenborg'la Jerv arasında. Jerv aslında ligin zayıf takımlarından bir tanesiydi ama son 2 haftadır bir kıpırdanma var. Az önce anlatmıştık, hani burada zaten konuştuk Molde deplasmanında puan aldıkları ama konuştuğumuz gibi 30 şutuna karşılık Molde'nin attıkları bir golle bir puan aldılar. Normal şartlarda bunu kaç kere tekrarlayabilirler? Orası tartışılır. Çok fazla bu maçla ilgili bir yorum yapmak istemiyorum. Çünkü bu maça hani çifte şans harcamak çok da doğru olacağını düşünmüyorum. O yüzden Rosenborg 1 diyorum. Ama hani sürprizci diye tahmin ettiğimiz aramızda spor totocular mutlaka var. Bana onlarca kupon geliyor hafta içerisinde bülten yaklaştıkça. Sürpriz arayacaksanız Jer tarafından sürpriz de aranabilir. Rosenborg çok net favori de diyemem açıkçası diyerek kendi adıma Spor Toto 48. hafta bültenini yorumlamış oldum. Dilerseniz Canberk'in 256 TL tutarındaki kuponuna geçeyim. Burada baktığımız zaman Patronato Arsenal Sarandi karşılaşmasına 1-0 çifte şans demiş. San Lorenzo Boca Juniors karşılaşmasına 1-2 çifte şans demiş. Bragantino Avaí karşılaşmasına 1 demiş. Fluminense Sierra karşılaşmasına 1-0 çifte şans demiş. Goiás Paranaense karşılaşmasına 0-2 çifte şans demiş. Coritiba Juventude karşılaşmasına 1 demiş. Haka karşılaşmasına 1-2 çifte şans. BPS Mariehamn karşılaşmasına 1. Mjällby Häcken karşılaşmasına 2. Kalmar Sirius karşılaşmasına 1-0 çifte şans. Bodo Glimt Sarpsborg karşılaşmasına 1-0 çifte şans. Strømsgodset Odds karşılaşmasına 1-2 çifte şans. Lillestrøm Viking karşılaşmasına 1-2 çifte şans demiş Canberk. Onun dışında yine Malmö karşılaşmasına baktığımız zaman Tromsø karşısında 1 demiş. Rosenborg Jerv karşılaşmasında da 1 diyerek 256 TL'lik kuponunu oluşturmuş. Ben de Canberk'te kuponlarımızı bu şekilde oluşturduk. Umarız 48. hafta bizim adımıza kazançlı bir hafta olur. Çünkü ikramiye de 3 milyona doğru ilerliyor şu anda. Kanalımızda sizlerle birlikte kazanmayı umuyoruz. Videoyu tamamlamadan önce bizleri Twitter hesabımızdan ve YouTube kanalımızda abone olursanız videolarımızı beğenir ve fikirlerinizi de yorum kısmında bizimle paylaşırsınız. Çok seviniriz. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.